Bir pastanede bulunan pastaların kalorileri ve fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu pastaneden pasta alacak olan Hasan kalorisinin ve fiyatının asal çarpanlarından en az iki tanesi ortak olan pastayı alacaktır. Buna göre Hasan'ın aldığı pasta çeşidi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi en az iki tanesi ortak olan. Mesela burada baktığımızda 30'un küçük olandan başlayalım. 30'un asal çarpanları 2 ve 5. Bir de 3'e bölünüyor. 2 ve 3, 5. 448 sayısı 2'ye bölünebiliyor. 5'e bölünmüyor. 3'e bölünür mü? Rakamların toplamına bakacağız. Rakamların toplamı 3'ün katı değil. O yüzden 3'e de bölünmüyor, 5'e de bölünmüyor. Yani demek ki çikolatalı pastayı alamaz. Almayacak yani. Mozaik pastaya bakalım. 42'nin asal çarpanları 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 7'ye bölünür. 441 2'ye bölünmez. 441 3'e bölünebilir çünkü rakamlar toplamı 3'ün katı olan bir sayı. 441'i bir de 7'ye de bölebiliriz. Dolayısıyla 3 ve 7 var içlerinde. Muzlu pastaya baktığımız zaman, yani mozaik pastayı aslında alabilir. Muzlu pastaya baktığımız zaman 35, 5 ve 7'ye bölünebilir. Yani asal çarpanları bunlar. Muzlu pasta 5'e bölünebilir. Bir asal çarpanıdır ama 7 onun bir asal çarpanı değildir. Muzlu pasta da olmaz. Kestaneli de yine burada 38, 2 ve 19 olur asal çarpanları. 513'te zaten 2'ye bölünebilen bir sayı değil ama 19 asal çarpanlarından biridir. Ama yalnızca bir tanesi ortak. Bize en az iki tanesi ortak olan diyor. O yüzden mozaik pastayı alacaktır. Ali, Ayşe, Ece ve Murat kendilerine bir şifre oluşturmak için aşağıdaki yöntemi geliştirmişlerdir. Sırasıyla santimetre cinsinden boy uzunluklarının doğal sayı çarpan sayısını, kilogram cinsinden kilolarının asal çarpan sayısını ve yaşlarının en büyük doğal sayı çarpanını yan yana yazarak şifre oluşturacaktır. Yukarıda verilen tabloya göre şifresi 1228 olan kişi kimdir? Şimdi öncelikle diyor ki sırasıyla santimetre cinsinden boy uzunluklarının doğal sayı çarpan sayısı. Önce bunu yazacaklarmış. Yani burada 12 ile başladığına göre 12 olan santimetre cinsinden boy uzunluklarının doğal sayı çarpan sayısı 12 olan sayıyı bulalım. Mesela 140, 140'a bakabiliriz burada.
Bunu yapabiliriz ama bunu yapmak birazcık daha uzun olduğu için, yani kaç tane asal çarpan, kaç tane çarpanı var bulmak daha zor olduğu için, daha uzun olduğu için sondan da gidebiliriz. En sonunda diyor ki yaşlarının en büyük doğal sayı çarpanı, yani en sona en büyük doğal sayı çarpanını yazacak. Şimdi baktığımız zaman Ali yaşı 8, en büyük doğal sayı çarpanı kendisidir. Dolayısıyla 8 olur, yani sayının kendisi. Ayşe'nin en büyük doğal sayı çarpanı 4 ama bize 8 lazım, olamaz. Ece 8 olabilir. Murat 16 diyor. 16'nın en büyük doğal sayı çarpanı 16 zaten. Bu da olamaz. Şimdi 2'ye geldiğimizde, yani 8'in bir soluna geldiğimizde bakın iki tanesini eledik bir de bu yöntemle. Diyor ki kilolarının asal çarpan sayısı ne olacak? 2 olacak. Şimdi burada 50'nin asal çarpanları 2'ye bölsek 25, 5'e bölsek 5, 5'e bölsek 1. Yani iki tane asal çarpanı var. 2 ve 5. Dolayısıyla 50 olabilir. 60'ın asal çarpanlarına baktığımızda 2'ye böldüğümüzde 30, 3'e böldüğümüzde 10, 5'e böldüğümüzde 2, 2'ye böldüğümüzde 1. Yani 1, 2, 3. 3 tane asal çarpanı var. 2, 3, 5. Dolayısıyla 60 olamaz. 60 olsaydı burası 3 olurdu. Zaten Ece de elendiğine göre geriye Ali kaldı.
Cemile elindeki 8 boncuğun tamamını, Yaren ise elindeki 10 boncuğun tamamını abaküsleri takarak iki basamaklı sayı oluşturacaklardır. Buna göre toplam kaç farklı asal sayı oluştururlar? Şimdi Cemile'den başlayalım. 8 boncuğun tamamını. O zaman birinci kısma, yani onlar basamağına 1 yazarsa diğer kısma 7 tane boncuğu kullanacak. 17 olacak bu sayı. Sonra birinci kısma 2 tane koyarsa diğer kısma 6 tane koymalı ki 2 6 daha 8 olsun. Birinci kısma 3 koyarsa ikinci kısma 5 koymalı. Birinci kısma 4 koyarsa ikinciye de 4. Birinciye 5 koyarsa ikinciye 3. 6'ya 2, 7'ye 1, son olarak 8'e 0. Bunlardan asal olan 17, 53 ve 71 olur. Dolayısıyla burada 3 tane vardır. Gelelim Yaren'e. Yaren'de de 10 tane boncuk olacak. Yani birinciye 1, ikinciye 9 gelebilir. 1 9'a 10, 2'ye 8, 3'e 7, 4'e 6, 5'e 5, 6'ya 4, 7'ye 3, 8'e 2, 9'a 1 gelir. Dolayısıyla burada asal olan 19'dur, 37'dir, 73'tür. Başka da yok. 91 asal değil, 7'ye bölünüyor. O yüzden burada da 3 tane asal var. 3, 3 daha toplamda 6 farklı asal sayı oluştu arkadaşlar.
Bir taksi durağında 1'den 100'e kadar numaralandırılmış araçlar bulunmaktadır. Bu durakta Eylül ayı boyunca numarası 60'ın bir doğal sayı çarpanı olan araçlar 2'nin katı olan günlerde ve gündüz tarifesinde, numarası 54'ün bir doğal sayı olan araçlar, bir doğal sayı çarpanı olan araçlar 3'ün katı olan günlerde gece tarifesi çalışmakta. Buna göre 18 Eylül Cumartesi günü. Şimdi 18 hem 2'nin hem 3'ün katı. Hem gece hem de gündüz çalışan ve numarası asal sayı olan araç sayısı kaçtır? Yani 60'ın ve 54'ün ortak çarpanı olacak. Bir de asal sayı olacak. Şimdi o zaman direkt şunu bulabiliriz. 60 ve 54'ün asal çarpanlarından ortak olanlara bakabiliriz. 60'ı 2'ye bölsek 30 olur. 2'ye bölsek 15, 3'e bölünür 5, 5 5'e bölünür 1. 54'ü 2'ye bölsek 27, 3'e bölsek 9, 3'e bölelim 3, 3'ü 3'e bölsek 1. Dolayısıyla burada 63'ün asal çarpanları 2, 3, 5, 54'ün asal çarpanları 2, 3. İkisinde de asal olan sayılar 2 ve 3, 2 ve 3. Dolayısıyla ortak olan sayılar hem ortak hem asallar 2 ve 3 oldu. Bu yüzden 2 tane araç çalışır diyeceğiz. Doğru seçenek B seçeneği. Dikdörtgen şeklindeki özdeş parkeler yan yana ve alt alta aralarında boşluk kalmayacak şekilde görseldeki gibi diziliyor. Buna göre bu parkelerden en az kaç tanesi yan yana getirilerek kenar uzunluğu birim cinsinden tam sayı olan bir kare elde edilebilir diye sorulmuş. Şimdi burada 12 ile 16'nın ortak katını bulacağız arkadaşlar. 12 12 gittiğimizde 12, 24, 36, 48, 60, 72 diye gider. 16 16'yı saydığımızda 16, 32, 48, 64 diye gidecek. Burada gördüğümüz gibi 48'ler ortak. 48 olabilmesi için 16'dan buradan 3 tane gerekiyor. 12'den de alt alta 4 tane konulmuş olması gerekiyor. Soldan sağa doğru 3, yukarıdan aşağıya doğru 4 tane koyduk. Dolayısıyla 3 çarpı 4'ten toplamda 12 tane kare gerekecek. Yani parke gerekecek. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Cevabımız 12 oluyor. 4 seçenek C seçeneği.